Merhabalar dostlar, arkadaşlar on sekiz Şubat iki bin yirmi altı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. iki bin yirmi altıya dokuz arkadaşlar. İki tane yeni halka arzımız var. İkisi de gayrimenkul yatırım ortaklığı. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi bunlardan arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman Lüksere Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı doksan milyon arkadaşlar halka arz, otuz milyon da ortak satışı yüz yirmi milyon lot olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi birer milyon kişi katılacağını düşünürsek yüz yirmi lot düşer herkese ve hepsinde küçük yatırımcının olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yüzde yüzün de küçük yatırımcı olduğunu düşünürsek, burada arkadaşlar on iki lira olduğunu düşünürsek de yüz yirmi lot yaklaşık bin dört yüz kırk lira arkadaşlar bir getirisi herkesin bütçe ayırması gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun dışında Savur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da iki yüz sekiz milyon dört yüz bin lot olarak karşımızda bir sermaye artırımı gerçekleşecek. seksen yedi milyon da buradan geldiğin zaman arkadaşlar iki yüz doksan milyonun üzerinde, yani iki yüz doksan hatta üç yüz diyelim biz. üç yüz milyon lota yakın arkadaşlar halka arzı gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bu da bir milyon kişinin katılacağını düşünürsek üç yüz lot düşer arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak da dokuz yüz lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Hatta bin lira diyelim arkadaşlar. Maksimum hepsinin küçük yatırımcı olacağını düşünürsek. Tabi onaylı izahname daha gelmedi. Onaylı izahnamede arkadaşlar durumlar biraz değişebilir. Haberiniz olsun diyelim. Hayırlısı bakalım, hep beraber bakacağız arkadaşlar. Diğer halka arzlar gibi en azından son beste gibi yedinci günü bitirip sekizinci güne yelken açabilir mi tavan serisi olarak. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.